İş insanı Mehmet Dinçerler, ünlü şarkıcı Hadise ile 30 Nisan'da nikah masasına oturmuş, ancak bu evlilik kısa sürmüştü. 30 Eylül tarihinde tek celsede boşanan çiftten Mehmet Dinçerler'in adı, Hülya Avşar ve Kaya Çilingiroğlu'nun kızları Zehra Çilingiroğlu ile anılmıştı. Bu iddiaların net bir dille yalanlanmasının hemen ardından ise Dinçerler, önceki akşam bir mekana Arap asıllı esmer bir güzelle el ele geldi. Ünlü popçu Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler, birlikteliklerini sır gibi sakladıkları bir düğün ile vuslata erdirmişti. Ancak çift, 5 aylık evliliklerini 30 Eylül'de Beykoz 2. Aile Mahkemesi'nde görülen davayla sonlandırmıştı. Tek celsede boşanan ikili, duruşmaya katılmamış, çifti avukatları temsil etmişti. Mehmet Dinçerler, boşanma davası öncesi Zehra Çilingiroğlu ile Rodos'ta objektiflere yansımıştı. Aşk iddialarına Çilingiroğlu, arkadaşlarıyla gittiği bir mekanda Dinçerler ile karşılaştığını söyleyerek yanıt vermişti. Hatta özel hayatıyla ilgili haberlerin gerçeği yansıtmadığını vurgulayan 24 yaşındaki Çilingiroğlu, avukatı aracılığıyla yargıya başvurup, tazminat davası açacağını duyurmuştu. Yaklaşık bir ay önce şarkıcı Hadise'den olaylı bir şekilde boşanan Mehmet Dinçerler, şimdi ise önceki akşam Nişantaşı'nda bir mekanda görüntülendi. Dinçerler, mekana Arap asıllı esmer bir güzelle el ele geldi. Kız arkadaşı ile içeride samimi bir şekilde eğlenen Dinçerler, mekandan ise tek başına çıktı. Geçtiğimiz günlerde bir düğüne katılan Mehmet Dinçerler ile Kuveytli ünlü şarkıcı Ravan Bin Haseyn sarmaş dolaş dans etti. İkilinin o halleri ise düğüne katılanlar tarafından kayda alındı. Düğünden çıkan şarkıcı, kendisini bekleyen basın mensuplarının Mehmet Dinçerler'le ilgili sorularını yanıtsız bıraktı. Dinçerler de sorulara cevap vermeden hızlı uzaklaştı. Kendisini bekleyen basın mensuplarının Mehmet Dinçerler'le ilgili sorularını yanıtsız bıraktı.